Selamün aleyküm dostlar. Bugünkü videomuzda Mehmet, Fetihler Sultanı dizisinin altmış altıncı bölümünü tüm detaylarıyla ele alacağız. Bu bölüm yalnızca hikaye açısından değil, gelecek büyük olayların temelini atması bakımından da son derece kritik bir noktada duruyor. Artık çok net bir şekilde görüyoruz ki oyun masa başından kalktı ve doğrudan savaşa doğru ilerliyor. Bu videoda Stefan ile Vlad arasındaki ittifak gerçekten sona mı erdi? Yoksa bizi ilerleyen bölümlerde yeni ve sarsıcı bir dönüm noktası mı bekliyor? Kurtçu Doğan Ağa kurulan kumpastan nasıl kurtuldu? Sultan Mehmet, Hüseyin Paşa'ya neden bu kadar sert davrandı? Tüm bu soruların cevaplarını detaylı şekilde konuşacağız. Ayrıca altmış beşinci bölümün reytinglerine de değinecek, reytingdeki düşüşe rağmen bu bölümün neden bu kadar hayati olduğunu birlikte analiz edeceğiz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz hemen abone olun dostlar. Önce altmış beşinci bölümün reytingleriyle başlayalım. Bir önceki bölüme kıyasla reytinglerde küçük bir düşüş yaşandı. Bölüm yaklaşık dört virgül on iki reyting aldı. Dışarıdan bakıldığında bu rakam düşük gibi görünebilir. Ancak gerçek aslında tam tersidir. Çünkü savaşın az, siyasetin ve stratejinin yoğun olduğu bölümler genellikle reytingde geri planda kalır. Fakat işte hikayeyi asıl güçlendiren bölümler tam olarak bunlardır. Bölümde Sultan Mehmet'in zekası ve sabrı açıkça ortaya kondu. Bu yüzden bu bölüm, yaklaşan büyük fırtınanın en sağlam temel taşlarından biri haline geldi. Şimdi sizlere de soruyorum dostlar. Bölümü nasıl buldunuz? on üzerinden kaç puan verirsiniz? Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi paylaşın. Şimdi gelelim asıl hikayeye. Çünkü altmış altıncı bölüm sıradan bir bölüm değil, bir fırtınanın sessiz başlangıcıdır. Bu bölümde herkesin gözü Vlad ve Stefan'ın üzerinde olacak. Ancak asıl tehlike dışarıdan değil, sarayın içinden yükseliyor. Çünkü düşman dışarıdaysa tanırsın ama içerideyse işte asıl korku oradadır. Vlad ile Stefan arasındaki çatlak basit bir kırgınlık değildir. Bu çatlak, tarihte defalarca gördüğümüz gibi ittifakların çöküş anıdır. Ve Sultan Mehmet tam da bu anı bekliyordu. Çünkü o yalnızca kılıcıyla değil, aklıyla savaşan bir hükümdardır. Düşmanı meydanda değil, kalbinde parçalamayı bilen bir liderdir. Bölümde artık şunu net bir şekilde hissedeceğiz. Sultan Mehmet'in sabrı tükenmek üzere. Plan işlemiştir. Vlad, Stefan'a güvenmiyor. Stefan ise Vlad'ın kendisini bir piyon gibi kullandığını düşünüyor. Bu güvensizlik büyüdükçe düşman içten içe çökmeye başlayacak. Ama en büyük soru şu dostlar. Vlad gerçekten Stefan'ı satacak mı? Yoksa bu ikili son anda birleşip Sultan Mehmet'e karşı son bir hamle mi yapacak? Çünkü bu dizide şunu çok iyi öğrendik. Hiçbir düşman tamamen yok olmaz. Bazen sadece şekil değiştirir. Şimdi biraz da Hüseyin Paşa'ya dönelim. Bu bölümde Hüseyin Paşa'nın yaptığı şey basit bir hata değil, devlete karşı açık bir saygısızlıktır. Fakir askere zulmetmek aslında devlete zulmetmektir. Sultan Mehmet bunu asla kabul etmez. Sultanın Hüseyin Paşa'ya sert davranmasının sebebi yalnızca öfke değildir. Burada çok net bir mesaj vardır. Devlet benim adaletimle ayakta durur. Kim olursan ol, hukukun üstünde değilsin. Bu sahneler, ilerleyen bölümlerde kopacak daha büyük bir fırtınanın habercisidir. Eğer Hüseyin Paşa bu uyarıyı ciddiye almazsa, Sultanın merhameti değil gazabı konuşacaktır. Gelelim Kurtçu Doğan Ağa meselesine. Doğan Ağa'ya kurulan tuzak basit bir kumpas değildir. Bu, Osmanlı içindeki güç savaşının bir parçasıdır. Mahmud Paşa ve Hüseyin Paşa'nın amacı yalnızca Doğan Ağa'yı saf dışı bırakmak değil, Sultan'a giden yolu kontrol altına almaktır. Ama çok kritik bir detay var. Sultan Mehmet bu oyunu fark ettiği anda sadece Doğan Ağa'yı kurtarmayacak. Aynı zamanda saraydaki hainleri de tek tek ortaya çıkaracak. Bu yüzden altmış altıncı bölümde Sultan'ın bakışları bile sarayı titretecek dostlar. Çünkü Sultan Mehmet'in sessizliği, fırtınadan önceki son sakinliktir. Ve artık savaş. altmış altıncı bölümden sonra entrikalar yerini gerçek savaş hazırlıklarına bırakacak. Sultan Mehmet ordusunu hazırlarken, Vlad ve Stefan arasındaki çatlak daha da derinleşecek. Bu savaş sıradan bir çatışma olmayacak. Bu, bir kader savaşı olacak. Ya Osmanlı ilerleyecek ya da düşman toparlanıp Sultan'ı zorlayacak. En heyecanlı nokta ise şu. Sultan Mehmet, düşmanın nereden vuracağını biliyor. Ama düşman, Sultan'ın nereden vuracağını asla bilmiyor. İşte gerçek strateji tam olarak budur. Önümüzdeki bölümlerde şu soruların cevaplarını arayacağız. Stefan'ın korkusu artacak mı? Vlad kendi adamlarıyla bile karşı karşıya gelecek mi? Hüseyin Paşa tövbe edip doğru yolu bulacak mı? Mahmud Paşa'nın gizli planı sultana ulaşacak mı? Ve en önemlisi, Fatih ruhu artık tamamen ortaya çıkacak mı? Çünkü Sultan Mehmet bu dizide yalnızca bir padişah değil. O bir fetih ruhudur. Evet dostlar, reytingde küçük bir düşüş yaşanmış olabilir. Ama gerçek izleyici bilir ki büyük savaşlar böyle sessiz ve stratejik bölümlerle başlar. Bugün entrika varsa, yarın savaş vardır. Bugün sessizlik varsa, yarın kıyamet kopar. Bölüm bize sadece bir hikaye anlatmayacak. Yaklaşan büyük fırtınayı iliklerimize kadar hissettirecek. Sizce Stefan ile Vlad arasındaki bu çatışma tamamen bitti mi? Yoksa Sultan Mehmet'i şaşırtacak bir hamle mi gelecek? Yorumlarda mutlaka yazın. Teorileriniz bizim için çok değerli. Bugünkü videoda anlatacaklarımız bu kadar dostlar.
Eğer bu detaylı analizimizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. O zamana kadar Allah'a emanet olun.